Trabalhando forte para para que o primeiro jogo a gente tenha um, um bom começo de, de temporada.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, hepimizin bildiği gibi şu anda e, kamptayız. Çok güzel bir kamp dönemi geçiriyoruz. Hedefimiz tabii ki ilk maça, ligin ilk maçına en iyi şekilde hazırlanabilmek. O yüzden herkes elinden geleni yapıyor, yüzde yüz çalışıyor. Ve demin de belirttiğim gibi ilk maça en iyi şekilde başlayıp ligi de o şekilde devam ettirmek istiyoruz.
E tentar o máximo possível de, de dar alegria aos torcedores do, do Galatasaray.
Hı hı. Aslında hedeflerimde herhangi bir şaşma yok. E, aynı Brezilya'da, Fransa'da, İspanya'da olduğu gibi şampiyonluklar, kupalar yaşamak, kupalar kazanmak için geldim. E, Galatasaray'da da aynı hedef devam edecek. Hedefim şampiyon olmak, kupalar kazanmak ve taraftarımızı mutlu edebilmek.
E na próxima temporada jogar uma Champions League ou, ou a Copa da UEFA.
Hı hı. E, tabii ki üzgünüm. Mutlaka ben de Avrupa'da oynamak isterdim ama diğer taraftan e, şu an için artık e, elendik. O yüzden tamamen lige odaklanmamız gerekiyor. Şu anki hedefimiz tamamen iki tane hedefimiz var. Türkiye Lig şampiyonluğu ve Türkiye Kupası. E, bu sene şampiyon olup seneye Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek istiyorum.